Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden üç Aralık Cumartesi. Bildiğiniz gibi her ayın başında IKEA turları yapıyoruz sizlerle birlikte. Bugün de IKEA'yı gezeceğiz. Bakacağız yeni ürünler gelmiş mi, neler gelmiş ya da güncel fiyatlar neler. Onları birlikte bakacağız. Böyle güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bu serinin üçüncü videosu olacak arkadaşlar. Umarım severek izliyorsunuzdur. Yorumlarınızı mutlaka belirtmeyi unutmayın. O zaman IKEA'da görüşürüz. Şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle baştan başlamak istiyorum. İnanılmaz kalabalık bu arada IKEA şu anda. Kokulu potpuriler yirmi dokuz doksan dokuzmuş. Mumlara da zam gelmiş arkadaşlar. otuz iki doksan dokuz olmuş mumlar. yirmi dokuz doksan dokuzdu biliyorsunuz ki. Biraz zam gelmiş. Şu masaları falan değiştirmemişler bu arada. Böyleydi zaten. Tabii yılbaşı konsepti devam ediyor çünkü. Hala bu şekilde. Şu vazolar arkadaşlar çok bence çok güzel duruyor. Fiyatı otuz dört doksan dokuz. Hafif de bir şey. Masaya böyle konulabilir diye düşünüyorum, masanın ortasına. Şöyle çiçekler de var. Bir odada da şöyle bir vazo gördüm arkadaşlar. Bunun da fiyatı iki yüz elli lira. Bu da hafif bir şey ama diğeri daha şık bence, cam olan. Ve daha uygun fiyatı. Şöyle bir sepet var, fiyatı yüz elli dokuz lira. Şimdi oturma odalarının olduğu yere geldik arkadaşlar. Bu koltuk yeniymiş. Fiyatı da on bir bin lira ama çok güzel görünüyor. Pardon. Ne dersiniz? Bakın şöyle yastıkları var. Kumaşı falan bayağı güzel görünüyor yani, değişik. Bu da yeniymiş. Oo Servet. Bunun fiyatına bakar mısın? Şu köşe koltuk da yeniymiş arkadaşlar. Fiyatı da yirmi dört bin lira. Yani yirmi dört bin lira şu köşe koltuk. Bayağı büyük ama. Bayağı geniş ve büyük. Şu beyaz olan da, şu da köşe koltuk. Bunun da fiyatı on yedi bin üç yüz kırk lira arkadaşlar. Şu yeşil koltuk da yeniymiş. Köşe koltuk. Bunun da fiyatı yirmi beş yüzmüş bunun fiyatı arkadaşlar. Şunları da son zamanlarda çok beğenmeye başladım arkadaşlar, bakın. Fiyatı da dört bin liraymış bunun. Şöyle bir yatak örtüsü gördüm arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatı dört yüz altmış liraymış. Deri koltuklar var burada, yeni bunlar da. Fiyatları on beş bin lira. Şu küçüğün fiyatı on beş bin lira. Büyüğünün fiyatı yirmi beş bin lira arkadaşlar. Deri. Şu sandalyeler de yeni arkadaşlar. Bunların da fiyatı beş bin dört yüz liraymış. Şu şekilde. Şöyle dört adet çok şık bardaklar arkadaşlar bu arada. dört adedi iki yüz altmış dokuz lira.
Desen desen. Oradakiler mavi. Böyle. Bu arada her dört yüz T L'ye yüz T L hediye çeki veriyormuş şu an IKEA. Her yerde yazıyor. Şöyle bir büfe gördüm arkadaşlar. Yeni bu. Çok beğendim ama fiyatı beş bin beş yüz lira. Bakar mısınız? Uzaktan göstermek istedim. İçine de bakalım sizle birlikte. Şöyle üç tane çekmecesi var. İçi böyle. Üçü de aynıdır diye tahmin ediyorum. Aynen. Bir de burada çekmecesi var. Dolabı var. Şu şekilde. Ama görüntüsü falan çok hoşuma gitti benim. Ahşap bu. Çok güzel. Fiyatı da güzel tabii. beş bin beş yüz. Evet. Çık, kapatalım anneciğim. Ya şu şey de ahşap da çok güzel duruyor ya. Değil mi Servet? Çok güzel görünüyor gerçekten. Biraz ağır görünüyor. Şey, fiyatı ne kadarmış bunun? Şunun, şu dolabın fiyatı yedi bin üç yüz lira. Toplam fiyat mı bu? Hepsinin fiyatı herhalde. Şunun toplam fiyatı da komple on beş bin iki yüz doksan yedi liraymış şu şekilde. Ama çok güzel görünüyor. Çok şık. Şu sandalyeler de benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Belki aranızda fiyatını merak edenler olur. Onu da göstereyim. Şöyle bin altı yüz lira. Masanın fiyatı da yedi bin dört yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir vazo gördüm arkadaşlar. Fiyatı iki yüz seksen lira ama çok şık. Cam bu da. Çok güzel görünüyor. Bir de böyle var. Bir küçüğü yüz seksen lira bu da. Şöyle bir dilimleme aparatı arkadaşlar. Fiyatı yüz elli dokuz lira. Çırpıcının fiyatı otuz liraymış. Şöyle bir masa düzenlemişler arkadaşlar. Şu Amerikan servisin fiyatı otuz beş lira. Şunun, şu yuvarlak olanın fiyatı da seksen lira. Şu iki adet kesme tahtası arkadaşlar fiyatı kırk lira. Bunlar esnek olduğu için bence çok da güzel oluyor, kullanışlı oluyor şu şekilde. Hemen altında da şöyle ikili kızartma tavaları var arkadaşlar, iki yüz lira fiyatı. Şöyle çatal bıçak tablosu var arkadaşlar, doksan beş lira fiyatı. Şu da mutfak gereçleri kutusu diye geçiyor, elli sekiz lira. Güzel ama.
Bunun da fiyatı yüz yirmi dokuz liraymış arkadaşlar, büyük olanın. Bu yeni bir şeymiş arkadaşlar. Düzenleyici, çekmece içi düzenleyicisi. Fiyatı yüz elli dokuz lira. Şöyle bir şey. Bir de şöyle bir bulaşıklık gördük arkadaşlar. Bu da yeri olmayanlar için bence gayet güzel bir tercih olabilir. Fiyatı iki yüz lira. Şu şekilde. Kaşıklarınızı falan buraya koyabilirsiniz. Bence çok tatlı. Hafif de bir şey. Ben bugün vazolara taktım arkadaşlar, bu Ikea'nın vazolarına ve şuna bayıldım. Rengi burada çok net görünmüyor gibi ama fiyatı üç yüz elli liraymış. Çok şık duruyor gerçekten. Servet. Çok güzel değil mi vazo? Çok şık, çok tatlı rengi falan. Burayı da yenilemişler. Bu odayı da yenilemişler arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Şu aynalar da çok güzel. Kare aynalar. Fiyatları da beş yüz otuz lira. Şöyle bir sehpa var arkadaşlar. Fiyatı dört yüz seksen lira. Şöyle nevresim ve yastık kılıflı arkadaşlar. Fiyatı üç yüz seksen liraymış. Şu şekilde görünüyor.
Ben böyle koydum.
Tamam bir tane. Şöyle bir komodin var arkadaşlar. Fiyatı bin beş yüz lira. Tek gözlü. Bir de şurada şöyle bir komodin var. Gri. Bunun da fiyatı yedi yüz elli lira. Bu arada bu nevresim takımı ve yastık kılıflarının da fiyatı altı yüz liraymış. Şöyle. Şu komodin de yeniymiş arkadaşlar. Bence çok tatlı duruyor. Görüntüyü netlemedi. Fiyatı bin yedi yüz lira. Çok güzel bence. Çok tatlı duruyor gerçekten.
Ben yapayım bak.
Askılar arkadaşlar yüz altmış dokuz liraymış şöyle sekizlisi. yüz altmış dokuz lira. Mama sandalyelerin en düşük fiyatıymış arkadaşlar. Şu anda üç yüz yetmiş lira. Bakın şu saklama torbası yeniymiş. beş yüz on dokuz lira fiyatı. İçi de bayağı bir geniş arkadaşlar. Şöyle.
Niye ikiye beraber geliyordun?
İkea'ya her geldiğimizde mutlaka Taner burada biraz vakit geçiriyor. Şimdi onu bekliyoruz. Şimdi aşağı indik arkadaşlar. Aşağı kattayız. Böyle küçük ev aletlerinin, ev gereçlerinin olduğu kat. Şurada şey gördüm. Kilitlenebilir buzdolabı poşeti. altmış liraymış. altmış adedi. Onlara bakacağım şimdi. Şöyle. Bunlar böyle kilitlenebilir arkadaşlar. Fiyatı da altmış liraymış dediğim gibi. İçinde altmış tane var. Şöyle üç parça iki yüz elli lira. Boy boy böyle üç boy. iki yüz elli liraymış arkadaşlar. Sos tenceresi teflon. İkili karıştırma kapları iki yüz lira. İki boy böyle. iki yüz liraymış. Bu arada tepsinin fiyatı doksan dokuz lira arkadaşlar. Bunlar ayrı ayrı satılıyor. Şöyle ki şu doksan dokuz lira. Bunun fiyatı neymiş bilmiyorum. Göremedim. doksan dokuz lira olan yani bu tepsinin fiyatı. üç adet kavanoz yüz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Açılmış halleri kavanozların böyle. Bunlar gerçekten çok sağlam oluyor. Yani şu tarafı gerçekten koruyor. Ay arkadaşlar inanılmaz kalabalık bugün IKEA ve gerçekten zor çekiyorum. Bayağı kaliteli. Sağlam yani. Şöyle de bir şey var. Bu da büyük olanı.
Bu arada bunlar da yeniymiş arkadaşlar. Fiyatı yetmiş beş lira. Evet, geçen ay, ay geldiğimde görmemiştim. Bunlar yeni. Şöyle set halinde on sekiz parça servis takımı arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatı sekiz yüz yetmiş dokuz lira. Açık halinde göstereyim. Açık halinde gösteremiyorum. Birbirine yapıştırmışlar çünkü. Şöyle gösteremedim. Ama bayağı güzel görünüyor. Bayağı güzel. Fiyatı kırk iki doksan dokuz. Geçen geldiğimde de göstermiştim zaten. Şu tabaklar da yeniymiş arkadaşlar. Fiyatı elli beş lira. Çok ağır ve çok şık bence. Kaseler var böyle.
Peçete soruyordum.
Şu servis tabağının fiyatı da iki yüz altmış liraymış. Ama inanılmaz ağır bu arada. iki yüz altmış lira fiyatı arkadaşlar. Şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatı kırk liraymış bunun. Bayağı sağlam. Açılmıyor. Bayağı güzel yani. Peçeteler de çok tatlı. yirmi bir doksan dokuz. İçinde de otuz adet varmış arkadaşlar. Ay çok güzel. Şöyle bir servis tepsisi gördüm. İki katlı. Fiyatı üç yüz seksen lira. Kupalar çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şunları yukarıda gösterdiğimi hatırlıyorum. Fiyatı seksen lira. Ama ben bunları pek beğenmedim açıkçası. Güzel değil yani pek. Tepsiler elli üç lira. Şöyle desenleri var. Şu termoslar da yeniymiş arkadaşlar. Fiyatı iki yüz otuz lira.
Böyle ikili yüz otuz lira fiyatı. Çok tatlı. İkili şekilde bence gayet uygun. Uygun geldi şu an. Şöyle bir kahve demliği var. üç yüz seksen lira. Hmm. Bu da yeni bir ürünmüş. elli beş lira fiyatı. Bunun da fiyatı elli beş lira arkadaşlar. Bence bu daha tatlı. Mantarlı ağzı böyle. Çok tatlı. Mantarlar da ayrı şekilde satılıyor. Onların da yani tıpa. Onların da fiyatı on altı lira. Şöyle on altı lira. Şu da arkadaşlar yüz otuz liraymış.
Böyle bir şey için bunu kullanabilirsin Kayra var ya.
Bir de böyle uzunu var. Bu da yetmiş beş lira. Şöyle ikili seksen lira arkadaşlar. Bunlar da yeniymiş. Şu büyük olan da iki yüz otuz lira. Şu halıyı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu da yeniymiş. Fiyatı dokuz yüz on dokuz lira. Şöyle. Altı da böyle. Kaydırmaz. Şu iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Bu da yeniymiş. Uzun tüylü. Yumuşacık. Altı da böyle kaydırmaz. Şu da yeniymiş. Bu kilim gibi birazcık. Evet, kilime daha çok benziyor ama halı. Düz dokuma iki yüz otuz lira fiyatı. Yani kilim görüntülü halı diyebiliriz. Çok güzel görünüyor. Bir de şöyle bir halı var. Bunun da fiyatı dokuz yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle. Altı böyle. Bu da çok güzel. Evet. Şunlar da yeniymiş arkadaşlar. Geçen ay geldiğimde görmemiştim. Fiyatı beş yüz lira bunun. Bir de şöyle olanı var. Şunlar doksan lira. Şu üç yüz elli liraymış. Bayağı ağır ve güzel bir şey.
Bir de beyaz çam ağacı var. Fiyatı bin lira. Şu da bin elli lira arkadaşlar. Arkadaşlar artık Ikea'dan çıkıyoruz. Taner çok acıktı. Bir yemek yiyeceğiz. Sonra da eve geçeceğiz. O yüzden artık kapatayım. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.